Rabbimiz Zilzal suresinde buyuruyor ki: فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. O gün yevmi kıyamet öyle bir gün olacak ki, o gün inneden ipliğe herkes hesaba çekilecek. Kim zerre kadar bir hayır işlemişse onun karşılığını görecek. Kim de zerre kadar eğer bir kötülük işlediyse mutlaka onun karşılığını görecektir. Kardeşlerim, ölüm var, hesap var. Bizleri Allahu Teala o günlere hazırlanan, o günleri hiç aklından çıkarmayan, hazırlık yapan kullarından eylesin. Allah'a emanet olun.